Arkadaşlar merhaba. World of Warcraft ürünü olan Lil Ragnaros Pet nasıl alınır size onu anlatacağım. Öncelikle DurmaPlay sitesine üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan WoW ürününe tıklıyoruz. Burada bütün ürünler kategori halinde sunulmuştur. Ve biz Pet kategorisine tıklıyoruz. Buradan almak istediğimiz ürünü bulup yanındaki sepete tıklayarak sepete ekliyoruz. Sepete eklediğimiz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetimden görebiliriz. Ve burada ne şekilde ödeme yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeye tıklıyorum. Ve tamama basıp ödememi bitiriyorum. Daha sonra sistem ürün alım geçmişime yönlendiriyor ve burada güvenlik geri sayım bulunmaktadır. Geri sayım bittikten sonra kodlar yazısı çıkacak. Kodlara basarak ürün key'ine ulaşabilirsiniz ve key'inizi aktif edebilirsiniz.